Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı lahmacun tarifi vermek istiyorum. E, lokantadaki tarifleri aratmayacak kadar güzel ve orijinal bir tarif oldu. E, kesinlikle tavsiye ediyorum. dokuz su bardağına yakın un, üç buçuk su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı tuz, bir paket yaş maya. Karıştırma kabına aldığımız unun ortasına havuz açıp kenarlarına tuz serpelim. Ortasına şeker ekleyip bir paket yaş maya alalım. Ilık suyumuzu azar azar dökelim. Diğer taraftan elimizle mayayı eritelim. Suyu birden dökmeyelim. Yavaş yavaş bir yandan su dökerken diğer taraftan yoğuralım. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur yoğurmaya çalışalım. Unu kenarlardan alıp içine doğru yoğuralım. Gerekirse daha sonra un ilavesi yapabiliriz. Evet, hamurumuz oldu. Gayet güzel yoğurduk. Şimdi mayalamaya bırakacağız. Dinlendireceğiz biraz. Üzerini kapatıp bir saat kadar dinlendirelim. Hamurumuz dinlenirken biz de lahmacunun içini hazırlayalım. yedi yüz gram yağlı kıyma, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı böbrek yağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, karabiber, tuz, kimyon, toz kırmızı biber, üç tane kurusoğan, altı tane çarliston biber, üç kırmızı biber, bir demet maydanoz ve üç tane do-, ince doğranmış domates. Malzemelerimiz bu kadar ve üç tane de rendelenmiş sarımsak. Bütün malzemeleri karıştırma kabına alıyoruz ve iyice yoğuruyoruz. Domates ve maydanoz dışındaki kırmızı biber, yeşil biber ve kuru soğanı rondodan geçirdim. Bu sefer lahmacun içine sarımsak da ekledim. Çok güzel bir aroma verdi. Tavsiye ederim. İçinin acılığını ve baharatını kendi damak zevkinize göre arttırabilirsiniz. Lahmacun içini sürekli hazırlarım. Fırına gönderirim pişirmek için. Bu sefer evde yapmak istedim. Özellikle sizlere göstermek için evde yapmak istedim. Böbrek yağını kullandım çünkü böbrek yağı ekstra tat veriyor. Gayet güzel oluyor. Siz kullanmak zorunda değilsiniz. Hoşunuza gitmiyorsa, damak tadınıza uymuyorsa.
Vermiş olduğum bu ölçüler tam kıvamında oldu. Gerek baharatı, sebzesi, kıyması gayet güzel oldu. Siz de bu ölçülerle yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz tane lahmacun çıkarabilirsiniz. Malzemeleri büyükçe karıştırma kabına aldıktan sonra elimizle iyice yoğuralım. İçimiz hazır. Hamurumuz da gayet güzel mayalandı. Hemen lahmacun yapımına geçelim. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp bezeler yapalım. Bezelerin büyüklüğünü yine fırın tepsinize göre büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Hamurdan ben toplam olarak yirmi yedi yirmi sekiz tane beze çıkardım. Bütün bezelerimi yaptıktan sonra üzerine nemli bir bez örtüp bir on dakika kadar dinlendirdim. Evet, e, hamurumuz hazır. Şimdi yapımına geçelim. Bir tane bezeyi tahtamıza alalım, un serpelim. Önce merdane ile açalım. Hafif e, hamurumuz büyüdükten sonra oklavaya geçelim. Oklavayla da biraz e, inceltelim. E, inceliği yine arzunuza kalmış. E, ben biraz ince seviyorum. Onun için biraz hamurumu açtım. E, siz daha kalın da bırakabilirsiniz. Hamur çok güzel açılıyor. Hiç gözünüz korkmasın. E, bu açma işleminde hiç hızlandırma yapmadım. Bu kadar sürede rahatlıkla açabildim. Açmış olduğum küçük yufkama kaşıkla harçtan alıp kaşığın arkasıyla düzeltmeye çalıştım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alalım. Önceden ısıtılmış iki yüz iki yüz yirmi derecelik fırında pişirelim sekiz on dakika kadar. Yufkama kaşıkla harç sürdüm. Şimdi elimle süreceğim. Elle sürmek çok daha pratik. Bence böyle yapabilirsiniz. Lahmacunumu bir de tavada da denemek istedim nasıl olacak diye. Tavada fena olmadı ama fırında pişirdiklerim bence çok daha lezzetli oldu. Yine tercih sizin, nasıl pişirmek isterseniz.
Lahmacunu yaparken gözünüz korkmasın. Gerçekten çok pratik oldu. Lahmacunu tavada yapmak isteyenler kısık ateşte pişirip kapağını kapalı tutmayı unutmayın. İyi pişmesi için bu şart. Dikkat edelim. Lahmacunlarımızı hepsini bu şekilde hazırlayalım. İster tavada ister tepside pişirelim. Evet arkadaşlar, lahmacunlarımız pişti. Şimdi afiyetle yiyebiliriz. Lahmacun varsa yanına ekstra bir yemek yapmaya gerek yok. Bol salata ve ayran yeterli bence. Lahmacunumuzun içine bol salata koyup limon sıkalım ve ayranla birlikte afiyetle yiyelim. Lahmacunum gerçekten çok güzel oldu. Herkesten tam not aldım. Yapmak isteyenler hiç tereddüt etmeden yapabilirsiniz. Tarif bütün ölçüleriyle tam tuttu. Pişen lahmacunları tepside bırakmayalım. Kapalı bir tavaya alalım ki kurumasın. Videomu beğenip yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.